Evet, on birinci sınıflar tatil programına hoş geldiniz. Tatil programımız maddelendirmeyi içermektedir. Bu sebeple dikkatle dinleyiniz. Madde bir. Siz artık on birinci sınıf öğrencisi değilsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birinci dönem bizim dönemlerimizin en uzunudur. Böyle hızlı hızlı geçmez ama bu sene her ne hikmetse çok hızlı geçti. Ben hiçbir şey anlamadım. İkinci dönem daha hızlı geçecek ve ben aslında size şu an on ikisiniz diyorum ya. Aslına bakarsanız şu dakika itibariyle on ikinci sınıf gibi davranırsanız çoğu kişinin önüne geçeceksiniz. Madde iki. Ne kadar yatarsanız o kadar yatarsınız. Basit bir mantık. Yattıkça yatasınız gelir. Bu sebeple kalkın ve harekete geçin. Ve madde üç. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben T Y T kampları ve A Y T kampları yapıyorum. T Y T kamplarımız yazdan bitti. yirmi bir günde ben T Y T Türkçe dil bilgisini bitirdim. Yine yirmi bir günde T Y T Türkçe paragrafı bitirdim. Hepsi tekniklerle, hiçbir ezber yok arkadaşlar. Ve onların linkini de aşağıya bırakacağım. Ve size tavsiyem T Y T Türkçeyi özellikle şimdiden bitirmeniz. Peki neden? Nedenini de bir konuşalım. Arkadaşlar Türkçe'de kırk soru var. Ve her zaman söylediğim bir şey var. T Y T Türkçe'de kırkta kırk yapmak, matematikte kırkta kırk yapmaktan daha zordur. Bakın, bunu sayısal öğrencilere sorun, eşit ağırlık öğrencilere sorun, kime sorarsanız sorun, hatta gidin matematik öğretmenlerinize sorun. Bu benim dersim için diye değil. Neden? Çünkü evet dil bilgisine mükemmel hakimsiniz. Ama paragrafta sizin kültür bağınızı ölçecek öyle bir kelime gelir ki kalırsınız. Mesela külübol ne demek? Ben sorayım. Ne demek? Bir aşağıya yazar mısınız? Benim dersimi hiç dinlemeyen bir öğrencinin bilemeyeceği bir kelime. Bir merak ediyorum ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ya da işte şu kelime nasıl yazılır, bu kelime nasıl yazılır? Artık yazım yanlışlarını baya baya zorlamaya başladılar. Ama biz onu da kolaylaştırdık. Bakın K artı K tekniğim var arkadaşlar benim ve K artı K tekniğiyle yazılamayacak kelime yok. Ha bazen yorumlarda görüyorsunuzdur. Hocam işte şu kelimede çalışmıyor. Bazen hocam şu kelime olmuyor ama işte bunu şimdiden görmek önemli değil mi? Bunu bana söyleyin. Mesela şu an var böyle bir planımız on ikinci sınıflarla. Ben yazım kuralları plus kampı başlattım. Sadece öğrencilerin sorduğu bu kelimede çalışmıyor, işte ayçiçeğinde olmuyor diyor mesela öğrenci. Yeşil zeytinde olmuyor. Ben hemen ne yapıyorum? Tak hemen onun videosunu ispatlı bir şekilde öğrenciye sunuyorum. Ama siz buna yazın başlarsanız, ki bu sene şöyle bir handikapımız var. Bu sene Türkiye tarihinin, belki de Ö S Y M tarihinin en kalabalık on ikileri geliyor.
Yani sizin iki bin yirmi dört tayfa için konuşuyorum. Siz on birinci sınıfı bitirdikten sonra mı başlayacaksınız? Yani Haziran'da mı geleceksiniz başlamaya yoksa şimdi mi? Arkadaşlar her sene sistem de değişiyor. Bakın seneye belki eski sisteme de dönebilirler. Dolayısıyla biz, ama dönsünler, hiç bizim için önemli değil. Siz konuya hakim olun da soru sayısı artar azalır, hiç önemli değil. Ama Türkçenin önemi ve matematiğin önemi değişmez. Bu sınavın bel kemiği Türkçe ve matematiktir. Siz Türkçe ve matematiği hallettiniz mi? Aslında sınavın yarısını halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki ben sizden ne istiyorum? Sadece hadi oturun şimdi bu on beş gün boyunca çalışın, çalışın falan mı? Hayır. Tabii ki kendinize de vakit ayırın, arkadaşlarınıza da vakit ayırın. Kendi hobileriniz vardır, bunları da yapın. Ama salt bunlar değil, işin içine dersi de koyun. Belki birinci dönemde edebiyattan düşük bir puan geldi değil mi? Kaç geldi onu da merak ediyorum. Yazılılara birlikte hazırlandık. Bayağı da böyle bir izlenmeler vardı, güzel yorumlar da vardı ama beni yeni tanıyan öğrencilerim için de bu şu anda söylediğim şu videoyla tanıyor da olabilirsiniz. Bir aşağıya da yazarsanız merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü edebiyat biliyorsunuz ki kaldın mı kalıyor. Yani en temel ders biliyorsunuz ki. Dolayısıyla hem okul puanlarınız, karne notlarınız da çok önemli bizim için. Çünkü sınava gireceksiniz ve üzerine eklenecek. Dolayısıyla bu da bizim için çok çok kıymetli. Peki bunu yaptık hocam, aşağıya bıraktığınız linkleri bitirdik ve biz bir eşit ağırlık öğrencisiyiz. Tamam. T Y T'yi bitirdik ama sözel öğrencisiyiz değil mi? Şimdi T Y T sadece sayısal öğrencilerim, eşit ağırlık değil. İşte herkes giriyor. Ama siz eşit ağırlık ve sözelseniz ne yapacaksınız? Şu an altmış beş günde A Y T edebiyat kampı var. O dağlar gibi edebiyatı sakın ama sakın. Bakın şöyle bir problem var bizim ülkede. Diyor ki edebiyat ezber. Bir, bir de birbirleriyle konuşuyor. Son aya bırak onu sen. Son ayda halledersin. Yok, böyle bir şey yok arkadaşlar. Benim fakültede dört sene gördüğüm ve size bakın kaç ay oldu başlayalı bu arada, biz otuz beşinci günde falanız yani. Ve bunu çekmek, bakın bildiğim konuyu size çekiyorum, tamam mı? Bunu çekmek, tek bir konuyu çekmek benim böyle sekiz dokuz saatimi alıyor. Yüklemeyi falan saymıyorum zaten. Bildiğim şeyi anlatmak bu kadar saatimi alıyorsa sizin hiç bilmediğiniz bir şeyi öğrenmek ne kadar saatinizi alır? Bir bunu hesaplayın. Bir de evet ezber noktası var ama bir mantığı olan bölümü de var ki beyit şerhleri geliyor artık. Bunları öğrenmeye çalışacaksınız. Tamam hadi ezber diyorlardı. Ya unutursam, hiç demiyor musunuz arkadaşınızla, birbirinizle konuşuyorsunuz ya böyle. Ya ya unutursam, yani son ay çalıştım. Tam sınava geldim. Mayıs'ta bitirdim. Unuttum. Unutabilirsin, ezber ya çünkü ezberse unutursun zaten.
Bu değil arkadaşlar. İstediğim şey edebiyatı tekrar tekrar böyle bir videoda izlediniz. Sonra üzerine soru bankasından çözdünüz. Sonra tekrar etmelisiniz. Yanlışlarınız çıktıkça tekrar tekrar etmelisiniz. Edebiyat böyledir. Edebiyat böyle öğrenilir. Tamam mı? Ben tabii ki kodlamalar yapıyorum. Biz, biliyorsunuz bizim çok fazla kodlamamız var işte. on sekizinci yüzyıl Love kodlaması, Netflix kodlaması çok fazla yapıyorum. Ama yapamadığımız noktalar da var. Ama yeni sürprizler de geliyor. Hadi onun da şeyini verelim, ipucunu da verelim burada. Dolayısıyla ben derim ki siz şu an on ikisiniz ve siz şu an altmış beş günde A Y T edebiyata da başlamalısınız ki biz otuz beşinci gündeyiz. Günü günde ya günde mesela üç tane video izleseniz ya da dört tane video izleseniz zaten yetişirsiniz. Tamam mı? Çok sıkıştırmaya gerek yok. Ama sonra insan sıkıştıkça mesela bir işi böyle bıraktıkça bıraktıkça dağ gibi yığılıyor ve o dağın altında kalıyorsunuz. Bu benim için de geçerli bu arada. Mesela o videoyu o gün çekmeyeyim. Diyeyim ki işte sabah çekerim. Akşama da video yayınlanacak. Öyle bir telaş oluyor ki. Ama bu benim sadece tembelliğimdense çok fazla böyle pişman oluyorum. Ama tabii hastalık olur, bir şey olur, o, o ayrı bir şey. Dolayısıyla sizden yapmanızı istediğim bu. Peki bunun dışında ne yapalım hocam? Arkadaşlar kendinizi geliştirmek adına ve hatta tabii entelektüel birer birey olmak adına zaten okuma yapmalıyım ben, değil mi? Sadece roman okumamalıyım, makale, deneme, değil mi? Röportaj, pek çok farklı türleri okumalıyım. Ama bu sadece benim düşünce dünyamı mı zenginleştirmeye yarar? Hayır, bu benim sınavda da işime yarar. Bakın, bunu size on ikiye geldiğinizde söylemeyeceğim. Şu an hala vaktimiz var söylüyorum. Kitap okuyun arkadaşlar. Ne okursanız okuyun. Ben sınırlandırmayacağım. Macera olur, aşk romanı olur, işte fantastik olur. İstediğiniz romanlar olur. Bu arada önerilerimi istiyorsanız da yazın. Mesela hocam fantastik roman önerir misiniz? Şu tarz. Ben öneririm de. Ama okuyun. Paragrafta işinize yarar, problemleri çözmede işinize yarar, o uzun fizik sorularını anlamada işinize yarar, edebiyatta işinize yarar, tarihte, coğrafyada, ya bütün derslerde işinize yarar. Dolayısıyla son güne bırakmak bu uzun maratonda çok çok geride kalmaktır. Bu sınav öyle son gün, son böyle son yıl çalışılacak bir sınav değil, yetişmez. Bir kere konu yetişmez. Tamam mı? Yani bu mesela özel ders alıyorsanız da böyledir bu arada. Mesela benim özel ders öğrencilerim var. Ben şunu yapamıyorum. Yani hani öğrenci on ikinci sınıfta çok iyi değilse almam. Ya çünkü yetişmez ki, nasıl yetiştirebilirim? dokuzdan, ondan, on birden alıp bir seviyeye getirmek var. Bir de son dakika almak var. İşte sınavda da böyle, şu an YouTube'da izlediğiniz videolarda da böyle. Dolayısıyla YouTube sizin için çok güzel bir platform. Bir şeyin altını daha hemen çizmek isterim. Annenizi lütfen on birinci sınıfsınız ya, anne benim dershaneye yazılmam lazım. İşte benim şu işte ne bileyim bir takım platformlar var ücretli, bayağı böyle yüklü paralar veriyorsunuz. Bunu almam lazım. Arkadaşlar ben Kit- kitap almam lazım diyorsunuz. Kitabı ücretsiz veriyorum. Kitap ücretsiz. Reklam reklam da yok ha. Girin aşağıya bırakayım w w w nokta türkçenin matematiği nokta com. Bütün anlattığım tahta, yazmana da gerek yok. Bak işini sürekli kolaylaştırıyorum. Hepsi ücretsiz. Reklam da çıkmıyor karşına. Değil mi? Hepsini indirin lütfen, bir birlikte çalışmaya başlayalım derim arkadaşlar. Evet. Dilerim faydalı olmuştur. Dilerim bu on beş tatil yatıp yuvarlanarak geçmeyecektir. Biraz bekledim bunu çekmeyi. Öncesinde ya da sonrasında çekmek istemedim. Şöyle bir üç günlük bir tatil yaptınız. Artık bu maratona başlama zamanı. Evet, sorularınız varsa da aşağıya alabilirim. Yorumlarda şöyle bir konuşalım isterim. Evet arkadaşlar, unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.